What are you reading?
The Dance of Dragons.
What's it about?
It's the story of the fight between Rhaenyra Targaryen and her half-brother Aegon for control of the Seven Kingdoms. Both of them thought they belonged on the Iron Throne. When people started declaring for one of them or the other, their fight divided the kingdoms in two. Brothers fought brothers. Dragons fought dragons.
The Dance of Dragons. Why is that a dance?
Herkese selamlar arkadaşlar. Ejderhaların Dansı'nın birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Westeros ve Essos tarihi video serimizde 16. bölüme geldik. Ejderhaların Dansı'nı bölüm bölüm işlemek istiyorum arkadaşlar. Olay örgüsü üzerinden ilerleyeceğiz. Bugünkü konumuz Yeşillerin Konseyi ve 2. Aegon'un taçlandırılması olacak. Bir sonraki videomuzda da Siyah Konsey ve Rhaenyra'nın taçlandırılmasını işleyeceğiz. Bu sayede haftada 3 ve 4 video atabileceğim. Daha sonra da hikaye örgüsü üzerinden devam edeceğiz. Ejderhaların Dansı bir bütün olarak Westeros tarihi video serimizin bir bölümü olacak. Yani ben Ejderhaların Dansı için 20 video çekeceksem bu 20 videonun tamamını bir bölüm olarak düşünebilirsiniz. Onu da kendi içinde Ejderhaların Dansı bölüm 1, 2, 3 diye ayırmaya devam edeceğim. Kafanızın karışmaması için bunu söylüyorum. Zaten seriyi baştan başlayıp izleyen arkadaşlar için oynatma listesinde de ekleyeceğim bu bölümleri. Bir önceki bölümde Kral Viserys Targaryen'ın ölümüne kadarki olan süreci işledik. Bugün de onun oğlu 2. Aegon tahta nasıl geçirildi, Yeşillerin Konseyi'nde neler oldu, hikayemizin bu bölümünde dizi ve kitap arasındaki farklılıklar neydi, bunların hepsini tek tek anlatacağım. Sizler de hazırsanız videoya geçiş yapalım.
Ejderhaların dansı, Yedi Krallığın uzun tarihinde daha önce görülmemiş bir savaştı. Bu mücadelede diyar ikiye bölündü. Westeros'un büyük lordları, sancaktarları, şövalyeleri ve halkı korkunç bir süreçten geçti. Ordular birbirlerinin üzerine yürüyüp muharebe meydanlarında acımasızca savaştı. Denizde donanmalar çarpıştı. Gökyüzünde ise ejderhalar dişleriyle, pençeleriyle, alevleriyle krallığı ateş ile kana boğdu. Gölgelerin, merdivenlerin, konseylerin, kalelerin içinde bıçaklarla, zehirlerle, yalanlarla insanlar birbirini tüketti. Her şey Kral Viserys Targaryen'ın fetihten sonra 129 yılının 3. ayının 3. gününde Kızılkale'de ölmesiyle başladı. Vücudu yarasa saatinde bir hizmetli tarafından bulundu. Hizmetçi daha sonra Kraliçe Alicent'ı bilgilendirmek için dairesine koştu. Rahip Eustace hizmetçinin bu kötü haberi doğrudan kraliçeye bir yaygara koparmadan, kimseye haber vermeden ilettiğini belirtti. Eustace'e göre bu bir tesadüf değildi. Kralın ölümü bir süredir beklenen bir durumdu. Kraliçe Alicent, kral muhafızlarının Lord Kumandanı Sir Criston Cole ile birlikte hemen kralın yatak odasına gitti. Viserys'in öldüğünü doğruladıktan sonra Kraliçe Hazretleri kralın odasının mühürlenmesini ve koruma altına alınmasını emretti. Kralın cesedini bulan hizmetkar ise dedikoduyu yaymadığından emin olmak için gözaltına alındı. Criston Cole Beyaz Kılıç Kulesi'ne döndü ve kralın küçük konseyinin üyelerini çağırmak için kral muhafızı kardeşlerini yolladı. Beyaz pelerinlerin sadece 5'i Viserys'in ölümü sırasında kral topraklarındaydı. Küçük konseyin üyeleri kraliçenin Maegor'un malikanesindeki odasında toplandı. O gece ne söylendiğine ve ne yapıldığına dair pek çok rivayet günümüze ulaştı. Bu konsey üyeleri ejderhaların dansında oldukça önemli rol oynayacaklardı. O yüzden hepsini tek tek tanıtmak istiyorum. Kraliçe Alicent Hightower, Kral Eli Otto Hightower, Kral Muhafızları Lord Kumandanı Sir Criston Cole, Büyük Üstad Orwyle, 80 yaşındaki hazinebaşı Lord Lyman Beesbury, Casterly Kayası Lord'unun erkek kardeşi ve donanmabaşı Sir Tyland Lannister, Fısıltıların Efendisi Lord Larys Strong ve Demir Sopa denen kanunbaşı Lord Jasper Wylde. Toplantı başladığında Büyük Üstad Orwyle bir kralın ölümünde yapılması Alışılmış gelenekleri ve usulleri gözden geçirerek toplantıyı başlattı. Rahip Ostes'in nihai töreni yapmak için ve kralın ruhuna dua etmek için çağrılması gerektiğini düşünüyordu. Ayrıca Ejderha Kayası'na bir kuzgun gönderip Rhaenyra Targaryen'a da bilgi verilmesi gerektiğini söyledi. Sir Otto Hightower burada sözünü kesti. Bunların hepsi beklemek zorunda dedi. Veraset sorununu çözüp yeni kralımızı tahtına oturtmamız gerekiyor. Yeni kraliçemiz tacını takana kadar dedi Lord Beesbury. Kral diye ısrar etti Kraliçe Alicent. Demir taht usulen majestelerinin en büyük oğluna geçmeli. Bu sözlerle başlayan tartışma şafak vaktine dek devam etti. Lord Beesbury Prenses Rhaenyra adına konuşuyordu. Önce Kral Jaehaerys'e, ondan sonra da Kral Viserys'e hizmet etmiş hazinebaşı, Kral Viserys'in Rhaenyra'yı varisi olarak seçtiğini, Kraliçe Alicent ve Yeşillerin defalarca yalvarmalarına rağmen halefini değiştirmeyi reddettiğini, ayrıca yüzlerce lord ve toprak sahibi şövalyenin fetihten sonra 105'te Rhaenyra Targaryen'ın önünde eğildiğini ve onun taht üzerindeki hakkını savunmaya yemin ettiklerini hatırlattı. Ancak bu sözleri konseyin taşa dönüşmüş kulaklarından sekti. Sir Tyland, Prenses Rhaenyra'nın halefiyetini savunmak için yemin eden lordların çoğunun uzun süre önce öldüğünü belirtti. 24 yıl oldu dedi. Ben şahsen böyle bir yemin etmedim. O zamanlar daha çocuktum. Kanunbaşı Jasper Wylde ise 101'in Büyük Konseyi'nden, Andalların geleneklerinden, Fatih Aegon'un oğlunu varis ilan etmesinden, Kral Jaehaerys'in de Rhaenys Targaryen yerine Baelon'u varis ilan etmesinden bahsedip erkek çocuğunun kız çocuğundan taht sırasında daha önde olduğuna dair uzun bir nutuk çekti. Otto Hightower ise Daemon Targaryen'dan bahsetti. Onun doğasını biliyorsunuz. Eğer Rhaenyra demir tahta oturursa bizi yöneten Bit Çukuru Lordu olacak. Maegor kadar acımasız ve taviz vermeyen birisi. İlk kesilen benim kellem olacaktır. Bundan şüphem yok. Fakat kızım Alicent da çok geçmeden bizi takip eder. Kraliçe Alicent babasının ardından konuştu. Çocuklarımı da gözümün önünde öldürürler. Aegon ve erkek kardeşleri kralın öz oğulları. Prensesin piçlerinden daha fazla hakları var o tahtta. Daemon hepsini öldürmek için bir bahane bulacaktır. Helaena ve çocuklarını bile. Strong'lardan biri Aemond'un gözünü çıkardı. Sakın unutmayın. O bir çocuktu evet ama o çocuk bir piçti ve doğası gereği bir canavardı. Ardından Sir Criston Cole konuştu. Eğer prenses hüküm sürerse Jacaerys Velaryon da onun ardından tahta geçer. Demir tahta bir piç oturtursak yedi bu diyara merhamet etsin. Rhaenyra'nın ahlaksızlıklarından ve kocasının rezilliğinden bahsetti. Kızıl Kale'yi bir genel eve çevirecekler. Bir erkeğin ne kızı ne de karısı güvende olmayacak. Hatta oğlanlar bile. Laenor'un ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Lord Larys Strong bu tartışma sırasında tek kelime etmedi. Gerektiğinde konuşkan biri olmasına rağmen Fısıltılar başı sözlerini saklıyordu. Bunu yaparsak, dedi Büyük Üstad Orwell, kesinlikle savaş çıkar. Prenses öyle uysalca kenara çekilmeyecek. Ayrıca ejderhaları var. Arkadaşlar, dedi Lord Beesbury, onurlu erkekler ettikleri yemini unutmazlar. Ben ihtiyar bir adamım ama sizin burada durup prensesin tacını çalma komplolarınıza pabuç bırakacak kadar da ihtiyar değilim. Bunu söyledikten sonra gitmek üzere ayağa kalktı. Bundan sonra gerçekleşen olaylarla alakalı kaynaklarımız farklılık gösteriyor. Büyük Üstad Orwell, Lord Beesbury'nin Sir Otto Hightower tarafından yakalandığını ve zindanlara götürüldüğünü söylüyor. Siyah bir hücreye kapatılıp yargılanmayı beklerken zaman içerisinde orada açlıktan ve soğuktan donup ölmüştü. Rahip Eustace ise bu durumu daha farklı anlatıyor. Yazdıklarına göre Sir Criston Cole'un Lord Beesbury'yi yerine oturttuğu ve boğazını bir hançerle kestiğini söylüyor. Mantara göre ise Sir Criston Lord Beesbury'yi yakasının arkasından tutarak yakalamış ve aşağıdaki kuru hendeklerde bulunan demir kazıkların üzerine ölmesi için pencereden fırlatmıştı. Her üç kayıt da bir konuda hemfikirdi. Ejderhaların dansında ilk dökülen kan Yedi Krallığın hazinebaşı Lord Lyman Beesbury'e aitti. Onun ölümünden sonra başka çatlak bir ses çıkmadı. Gecenin geri kalanı yeni kralın taç giyme töreni için planlar yapmakla ve Prenses Rhaenyra'nın Kral Aegon'un halefliğini reddetmesi durumunda olası müttefiklerin ve potansiyel düşmanların listesini çıkarmakla harcandı. Prenses Rhaenyra'nın hamile olduğu ve doğum yapmak üzere olduğu biliniyordu. Bu sayede eli kolu bağlanmıştı. Bu durum Yeşillere bir avantaj sağlıyordu. Ayrıca Rhaenyra kralın ölüm haberini ne kadar geç alırsa o kadar iyiydi. Bu yüzden Viserys'in ölümünü bir sır gibi saklamaya devam edeceklerdi. O gece hiç kuzgun uçmadı. Çanlar çalmadı. Kralın göçtüğünü bilen hizmetliler zindanlara gönderildi. Sir Criston Cole saraydaki siyahları, Prenses Rhaenyra'yı desteklemeye meyilli olan lordları ve şövalyeleri gözaltına almakla görevlendirildi. Sir Otto Hightower direnmedikleri sürece onlara şiddet uygulamayın dedi. Diz çöken ve Kral Aegon'a bağlılık yemini edenler elimizden hiçbir zarar görmeyecekler. Peki ya çökmeyenler diye sordu Büyük Üstad Orwell. Hainlerdir dedi Lord Jasper Wylde ve bir hainin hak ettiği ölümle yüzleşmeliler. Fısıltılar başı Larys Strong o an ilk ve son kez konuştu. Yemin edecek olanlar ilk biz olalım. Aramızda hain olmasın. Hançerini çıkaran Larys avucunun içini kesti.
Kan yemini dedi şefle. Hepimizi bir araya getirmesi için ölüme giden kardeşlerle kan yemini edelim. Böylece komplocuların her biri avuçlarını kesti ve birbiriyle el sıkıştı. Kardeşlik yemini etti. Aralarında yalnızca Kraliçe Alicent kadınlığı nedeniyle yemine katılmadı. Kraliçe Alicent oğulları Aegon ve Aemond'u konseye getirmeleri için kral muhafızlarını gönderdi. 19 yaşındaki tek gözlü Prens Aemond kalenin bahçesinde sabah antrenmanı için zırhını kuşanıyordu. Sir Willis Fell onun yanına geldiğinde Aegon kral oldu mu diye sordu. Yoksa yaşlı fahişenin önünde diz çöküp onun amcığını mı öpeceğiz? Prenses Helena kral muhafızları yanına geldiğinde çocukları ile kahvaltı yapmak üzereydi. Kocası Prens Aegon'un nerede olduğu sorulduğunda yatağımda olmadığından emin olabilirsiniz. Battaniyelerin altını aramaktan çekinmeyin dedi. Tüm bu olaylar olurken Prens Aegon sarayda değildi. Rahip Eustace'e göre bulunduğunda bir kadın ile birlikteydi. Kız varlıklı bir tüccarın kızıydı. Annesiyle görüşmek için Kızılkale'ye getirildiğinde Prens Aegon bu planların bir parçası olmayı reddetti. Kız kardeşim varis, ben değilim diyordu. Ne tür bir erkek kardeş kız kardeşinin doğuştan kazandığı hakkını çalar? Tahta geçmek istemiyordu. Ancak Criston Cole Aegon'a eğer tacı giymezse onun ve kardeşlerinin idam edileceğini söyledi. Bu Aegon'u duraksatmıştı. Ardından Criston Cole herhangi bir öz Targaryen henüz hayattayken hiçbir Strong demir tahta oturmayı ümit edemez. Rhaenyra kendisinden sonra piçlerinin hükmetmesini istiyorsa kellenizi almaktan başka çare yok. Bu sözlerin ardından Aegon Targaryen ikna olup tacı kabul etmişti. Lord Beesbury'nin ölümünün ardından Tyrion Lannister hazine başı seçildi ve hemen kraliyet hazinesini ele geçirmek için harekete geçti. Tacın altınları dörde ayrıldı. Bir kısmı güvende olması için Braavos'un Demir Bankası'nın korunmasına emanet edilmişti. Bir kısmı ise Casterly Kayası'nda koruma altına alınmıştı. Eskişehir'e ise üçüncü kısım gönderilmişti. Geriye kalan servet de rüşvet vermek, hediyeler almak ve gerekirse asker kiralamak için duruyordu. Hazinenin bu şekilde dağıtılması oldukça önemli arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde nedenini anlayacaksınız. Sir Tyland'ın yerine donanma başı olması için Pike'ın 16 yaşındaki kana susamış ve cüretkar akıncı lordu Kızıl Kraken Lord Dalton Greyjoy'a bir kuzgun yollandı. Ona amirallik ve konseyde bir koltuk teklif edildi. Yeşiller kendi taraflarında olduklarına inandıkları kişilere kuzgunlar gönderdi. Starklar daha önce 101 konseyinde Rhaenys Targaryen'ın yanında yer almışlardı. Şimdi de Rhaenyra'nın yanında yer alacakları düşünülüyordu. Vadiden Jane Arryn de Rhaenyra ile akrabaydı. Ayrıca kendisi de bir kadındı Eğer Rhaenyra'nın iddiasını desteklemezse vadideki konumu da sorgulanmaya açık hale gelirdi. En büyük tehlike ise fırtına sonu olarak görülüyordu. Çünkü Baratheon hanesi her zaman Prenses Rhaenys'in ve çocuklarının davasını desteklemişti. Yaşlı Lord Boremund Baratheon ölmüş olmasına rağmen oğlu Borros babasından bile güçlü biriydi ve bütün sancaktarları o nereye giderse onun peşinden giderdi. Kraliçe Alicent Baratheon'ların Yeşillerin yanında olmasını istiyordu. Bu sebeple ikinci oğlunu yanına çağırdı. Fırtına sonuna bir kuzgun göndermeyeceklerdi. Onun yerine Prens Aemond Targaryen'ı ve Targaryen hanesinin en büyük ejderhası Vhagar gidecekti. Sir Otto Aemond'a uçmadan önce amacın Lord Baratheon'ın kızlarından birisinin rızasını elde etmek dedi. Dördünden herhangi biri olur. Kur yap ve onunla evlen. Böylece Lord Borros da fırtına topraklılarını kardeşine teslim etsin. Başarısız olursan başarısız olmayacağım dedi Prens Aemond. Aegon fırtına sonunu, ben de bu kızı alacağım. Prens Aemond havalandığında ölü kralın yatak odasından gelen kokular Maegor'un malikanesine kadar ulaşmıştı ve bununla ilgili birçok dedikodu ve söylenti yayılmıştı. Kızıl Kale'nin altındaki zindanlar sadakati sorgulanan kişileri yutmuştu. Sir Otto kralın ölümünü duyurmak için zaman istiyordu. Fakat Kraliçe Alicent daha fazla geciktirilemeyeceğini biliyordu. Prens Aegon da gizlilikten bıkmıştı. Ben kral mıyım değil miyim diye sordu. Eğer bir kral isem o zaman beni derhal taçlandırın. Çanlar fetihten sonra 129'un 3. ayının 10. günü çalmaya başladı ve bir saltanatın sonunun geldiği duyuruldu. Kuzgunlar diyarın dört bir köşesine gönderilip Prens Aegon'un tahta geçişi herkese duyuruldu. Kralın şehrine haber verilmesi için dinciler dört bir tarafa dağıldı. Kral Viserys öldü. Çok yaşa Kral Aegon diyorlardı. Bu durumda halk şaşırmıştı. Kimileri yaşasın kraliçemiz diyordu, kimileri yaşasın kralımız diyordu, kimileri ağlıyordu, kimileri ise şaşkınlıkla baka kalmıştı. Taç giyme töreni için Ejderha Çukuru seçilmişti. Haşmetli kubbesinin altında Sir Criston Cole, Fatih Aegon'un demir ve yakut tacını Kral Viserys ile Kraliçe Alicent'ın en büyük oğlunun başına taktı. Onu isminin ikincisi Andalların, Rhoynarların ve ilk insanların kralı, Yedi Krallığın lordu ve diyarın koruyucusu Targaryen hanesinden Aegon olarak ilan etti. Bu olayın ardından Criston Cole'e kral yapan ünvanı verildi. Kraliçe Alicent da kendi tacını Aegon'un karısı Helaena Targaryen'ın başına taktı. Helaena'nın yanaklarından öptükten sonra kızının önünde diz çöküp başını eğip kraliçem dedi. İkinci Aegon Targaryen kendi sancağı olarak Altın renginde üç başlı ejderhayı seçmişti. Taç giyme töreninden sonra Kral Aegon, kral muhafızları ile birlikte parıltılı altın pulları ve soluk pembe kanat zarlarıyla muhteşem bir yaratık olan bineğinin yanına gitti. Bu muhteşem ejderhaya verilen isim Sunfire'dı. Westeros'ta ne daha önce ne de daha sonra onun kadar güzel bir ejderha olmamıştı. Aegon ejderhasıyla beraber taç giyme töreninden sonra kralın şehrinin üzerinde iki tur attı ve hükmünü bütün kral topraklarına duyurdu. Ardından Kızıl Kale'ye inerek binlerce lord ve şövalyenin önünde demir tahtın basamaklarını tırmandı. Tahta oturmasıyla haykırışlar salonda inledi. Başında Fatih'in tacıyla, elinde Fatih'in kara ateş kılıcıyla ismini Fatih'ten alan 2. Aegon'un saltanatı başlamıştı.